Tüketici Güven Endeksi Temmuz ayında 75.9 olarak açıklandı.
Evet.
Şimdi bu neyi gösteriyor bize hocam?
Şimdi bu şeyi gösteriyor değil mi? Bir kere abi süper bir şey yaptık, her şeyi çözdük diye bir şey yok. Yani bunu önledik, bunu öncüledik ve bu konuda doğru gidiyoruz. Bunun yan etkileri. İşsizlik, yavaşlama, senin benim hepimizin fakirleşmesi, bu yan etkileri efendim.
Fakiriz oğlum diyecek miyiz?
<laughs> Fakirsiniz oğlum. <laughs>
Ne yapalım abi?
<laughs> Ya Erol, ama bunun sonucu bu abi ya. Düşünsene mesela hani bir sürü zaman yanlış bir şeyler yaptık ve çok ağır bir krizdeyiz falan diye konuşuyoruz. Sonra mesela 4 ay faiz arttırıyorsun, her şey çözülüyor. Baba o zaman çok ağır bir krizde değilmişiz zaten yani.
Olmaz.
Doğru değil mi? O zaman zaten niye bu kadar biz panik yaptık ya? 4 ay faiz arttır, çözüyorsun. Şimdi burada bir şeyi çözerken bir şeyi bozuyorsun.
Evet.
Şimdi ve tekrar ben bunu seninle hep konuşuyoruz. Şu anda bulunma sebebimiz hocam memleketi sana verseler ne yapardın değil. Memleketi bana vermiyorlar. O zaman şu anki konu önümüzdeki dönem muhtemelen ne olur? Yani olacak olan iyi bir şey demiyorum ama olacak olan enflasyon meselesi ve ilk söylediğimiz dörtlüğe odaklandığın için, yani faiz yüksek tut, millet dövizini bozsun, döviz yabancı girişi sağlansın filan, oraya odaklandığın için diğer taraftan dayak yemeye devam edeceğiz.
Doğru.
Yani insanların satın alma gücü düşecek. Bunun sonucunu somut olarak tüketici güven endeksinde görüyoruz. Bu arada bence tüketici güven endeksi o kadar da berbat değil ha. Hani bu yılın en düşüğü falan.
Yani evet, bu yılın en düşüğü ama çok da kötü değil. 75.9.
Ya şöyle hatırla.
En yükseği 100 olduğunu düşünürsek.
Ya bir de 2022'nin yazında çok daha kötüydü. 2023'ün yazında çok daha kötüydü.
Tabii daha kötü.
Yani aslında bakarsan hani iki seçim öncesindeki duruma göre daha da yüksek. Yani aslında bu
Belki moraller de biraz düzeliyordur.
yani olabilir. Yani aslında o kadar da berbat değil. Yani vatandaşla konuştuğumuzda, arkadaşlarımızla konuştuğumuzda, sokakta aramızda konuştuğumuzda söylediğimiz tırnak içindeki berbatlık yansımamış aslında ankete. Yani şu anda kime sorsam hayatımda böyle bir şey görmedim. O kadar pahalı ki 150 liraya kahve olur mu falan diye konuşuyoruz. Ama anket 2023 yazına göre durumumuzun daha iyi olduğunu söylemişiz iş ankete gelince. <laughs> Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla anket o kadar da berbat değil yani şu hissiyatımızın karşılığı olarak, ama daha da kötü olacak.
Evet.
Yani satın alma gücümüz biraz daha düşecek. Ha?
Daha da kötü olacak.
<chuckles> Anket kötü olacak.
Güzel.
Bize
Kötü günler bitti. Kötü günler bitti. Daha kötü günler bizi bekliyor.
ya Erol'cum bize bir şey olmayacak. Anket kötü olacak ya. Anketi bana sormuyorlar zaten. <laughs> Dolayısıyla Dolayısıyla bu biraz daha kötü olacak çünkü yani abi karar vermen lazım. Şimdi bugün ya kimsenin canı yanmasın abi, faizleri düşürelim de ekonomi rahatlatalım kararı veremezsin artık. Enflasyon 75 olmuş. Biz buraya nereden geldik?
Evet.
Hiper enflasyona gider miyiz? Aman gitmeyelim diye müdahaleyle geldik. Neden Sayın Bakan 12 ay önce, pardon 13 ay önce, hani Haziran 2023'te keşke yerel seçim yarın olsa dedi.
Hı.
Neden Sayın Bakan bu yıl Mart ayında ay sonundaki seçimlerden sonra çok uzun seçimsiz bir dönem olacak dedi? Çünkü bu işten çıkışın maliyeti, reçetesi, acısı büyük. En böyle siyasetin dayak yemeyeceği dönemi kolladığını Sayın Bakan kendisi söyledi. O dönemde bu dönem.
Evet.
O dönemde bu dönem. Dolayısıyla başımızın ağrıması, tekrar ediyorum, 3 aylık bir mevzu olsaydı bu kadar kimse beklemezdi. Yani bayağı bir zaman sert önlemler alacaksın. O dönem içinde en iyi şeyi kolladılar. Hani böyle eskiden, şimdi Elon Musk'ın yaptığı gibi uzaya giden mekiği istediği yere indiriyor ama eskiden böyle değildi. Yani eskiden böyle okyanusa bir yere düşerdi. Herifler hesaplardı abi, hiç ada olmasın, gemi olmasın, hat olmasın, hiçbir şey olmasın. Şuraya bir yere düşsün yakalarız derlerdi aydan dönen astronotlara. Bu onun gibi yani. Şura olmasın, bura olmasın, o seçim bitsin, öbürü de bitsin, diğer seçim gelmesin abi şurada bir yerde bunu yapalım demişler. Benim anladığım bu.
Hı.
Orada bir yerde burası yani.